Fatih Altaylı diyor ki dışarı çıktığımda iş dünyasının içinden geçeceğim. Türk burjuvazisi falan deniyor. Burjuva falan değiller. Benim durumumda açık bir hukuksuzluk var. Herkes görüyor bunu ama iş dünyasından tek bir kişi çıkıp da bu durumla ilgili tek bir kelam etmedi. Ya şimdi sevgili Fatih Altaylı, içeridesin. Hakikaten bizim söylediklerimize herhalde şimdi sen itibar edecek bir duruma geliyorsun. Fatih Altaylı Türk burjuvazisi dediği TÜSİAD'larla, efendime söyleyeyim yani TÜSİAD'çılarla, bütün zenginlerle, belki MÜSİAD'çılarla ama onlarla çok olduğunu zannetmiyorum. Her gün haşır neşir oldu. Allah'ın günü oradaki insanların çıkarlarını koruduğu medyada. Yoksulun, garip kurabanın, bu tür insanların maalesef yanında olabilecek bir yayıncılık yapmadı, yapamadı. Patronlarla işbirliği halinde oldu. Ne zaman oradan çıktı? YouTube yayıncılığına başladı. Özgürleşti. Özgürleştikten sonra Türkiye'deki hukuksuzlukları, Türkiye'deki yalan dolan işlerini hepimizden daha yüksek perdeden dile getirecek bir imkana sahip oldu. Önemli bir giriş yaptı. 30 milyon civarında izlemelere ulaştı. Çok değerli bir yapı kurdu ve bu yapı üzerinden de her gün üzerine koyarak ilerlerken artık kantarın topuzunu da kaçırmış olacak ki bir gün bir söyleminden dolayı bana göre hiçbir hukuksuzluk yok da iktidar açısından kantarın topuzunu açıkmış olacak da kaçırmış olacak ki gel bakalım Fatih dediler. Fatih Altaylı Aydın Doğan'dan tutun, efendime söyleyeyim Dinç Bilgin'e, oradan Turgay Ciner'e patronların çıkarlarının bekçiliğini yaptı çok uzun zaman. Maalesef böyleydi. Ve öte taraftan grevlerde olan işçilerin çadırlarına gitti, oraları bastı. Maalesef öyleydi. Derken işçi sınıfının çıkarları vesaire yerine TÜSİAD'ın çıkarlarını korudu, patronların çıkarlarını korudu ve onların sahte demokrasi söylemlerini alkışladı, köşesinden anlattı falan filan. Ama nihayetinde Fatih Altaylı ne zaman gerçek gazetecilik yaptı ki yaptı hakikaten. Fatih Altaylı ne zaman namuslu bir şekilde hayır arkadaş bu ülkenin garibi var, gurabası var, bu ülkede sıkıntılar var dedi. Ne zaman ki Fatih Altaylı siz deli misiniz arkadaş ülke elden gidiyor dedi demeye başladı. Ne zaman ki Gezi'de Erdoğan'ı aklamak yerine Gezi çocuklarının haklı olduğunu söyleyebilecek bir zemine geldi. Ne zaman velhasıl kelam Türkiye'de grev yapan, itiraz eden dar gelirlinin tarafında yer almaya başladı. O zaman iktidar ona elinde sopayla geldi.